25 metre geri geri parkuruna giriyoruz şimdi. Sağ sinyalinizi veriyorsunuz. Sağ sinyali verdiniz. Direksiyonu haliyle sağa doğru döndürmeye başlıyorsunuz. Sol aynada sarı çizgiyi düz bir şekilde gördüğünüzde duruyorsunuz. Arabanız burada düz konumda durmuş oluyor. Sağ ve sol aynaya bakarak sol aynada sarı çizgiyi geçmeyecek, sağ tarafta da kaldırıma vurmayacak şekilde geri geri gidiyorsunuz. Çok zikzak çizerseniz eğer sınavda kalırsınız. Eğer düz bir şekilde giderseniz sınavınız olumlu bir şekilde biter. Arkadaki tümseye kadar gidiyoruz. Arkadaki tümseye değdikten sonra ise çıkış sinyalimizi veriyoruz. Çıkış sinyalimizi verdikten sonra çıkıyoruz. Tabii çıkmadan önce sol aynamızı mutlaka kontrol ediyoruz. Arkamızdan araç geliyor mu gelmiyor mu diye. Eğer araç gelmiyorsa çıkışımızı güvenli bir şekilde yapıyoruz ve soldan düz bir şekilde devam ediyoruz.